Arkadaşlar, Vestel klima sıcak soğuk ayarı nasıl yapılır? Öncelikle hemen şuradan açalım. Bunu açmasanız da olur. Buradan mode tuşuna basıyoruz. Yukarıda gördüğünüz gibi ve güneş. Güneş işareti gelene kadar mode tuşuna basıyoruz. Güneş işareti gelene kadar. Ve dereceyi de buradan yirmi beş ayarlıyoruz. Derece yirmi beş. Buradan fan ayarını da düşük, düşük, yüksek. Bu da normal. Fan ayarı yapıyoruz. Derecemizi yirmi beş ayarlamıştık. Şu anda içerinin derecesi yirmi. Ve kumandanın üzerindeki işaret de güneş işareti. İşlem doğru demektir. Biraz bekleyeceksiniz ısınması için. Yaklaşık bir beş dakika bekleyin. Klima ısındıktan sonra çalışır.
Fanı açmak iyi mi, kötü mü?
Teşekkürler, iyi günler. Fanı kısık olsun. O da küçükse fan kısık olsun. O da büyükse fanı açın. Ama o da küçükse fan açmaya gerek yok çok fazla. Yavaş açsın. Fan yavaş essin.